Sağlıkta doğru bilginin adresi Ankaratıp Televizyonu'na hoş geldiniz. Hepimiz biliyoruz ki kanserle mücadele hem hastalar hem de yakınları için zorlu bir süreç. Ancak tıp dünyası bu zorlu mücadelede her geçen gün yeni ve umut verici yöntemler geliştiriyor. Bugün özellikle karaciğer kanseri tedavisinde çığır açan bir yöntemden bahsedeceğiz. Radyoembolizasyon. Konu ile ilgili merak edilenleri fakültemiz Nükleer Tıp Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Çiğdem Soydal ile mercek altına alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle radyoembolizasyonun ne olduğunu öğrenebilir miyiz?
Radyoembolizasyon aslında tam adıyla transarteriyel radyoembolizasyon dediğimiz bir tedavi yöntemi. Karaciğer tümörlerinde uyguluyoruz bu tedaviyi. Temel olarak aslında bizim girişimsel radyoloji ile birlikte uyguladığımız, planladığımız ve uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Şöyle yapıyoruz, karaciğerdeki tümörü besleyen damara girişimsel radyolojideki arkadaşlarımız anjiyografik olarak ulaşıyorlar ve bu damarın içerisine çok küçük mikron çapında küreler bırakıyoruz. Bu küreler sonrasında gidip tümörü besleyen damarın en uç dallarına gidip orada tutunuyorlar. Ve kürelerin içerisinde bulunan yttrium 90 isimli radyoaktif madde etrafa radyasyon yaymaya başlıyor. Ve yaydığı bu radyasyonla o bölgedeki tümörlü hücreleri öldürüyoruz. Temel olarak böyle bir tedavi yöntemi.
Peki hocam, radyoembolizasyon kimlere uygulanıyor?
Başta da söylediğim gibi karaciğer tümörlerinde uyguluyoruz. Yani aslında hem karaciğerin kendisinden kaynaklanan hepatoselüler karsinom, kolanjiyoselüler karsinom gibi tümörlerde uygulanabilir. Hem de başka organlardaki tümörlerin karaciğere yaptıkları metastazlar, yayılımlar durumunda da radyoembolizasyonu uygulayabiliyoruz. Yani aslında hastanın primer hastalığından bağımsız olarak karaciğerdeki tümör yaygınlığına göre karar verdiğimiz bir tedavi yöntemi.
Hocam peki radyoembolizasyonun ne olduğunu ve kimlere uygulandığını anlattınız. Bu bilgiler ışığında izleyicilerimize tedavinin nasıl yapıldığını merak eden izleyicilerimize anlatabilirseniz seviniriz.
Şöyle, tedavi öncesi hastaları biz öncesinde bir değerlendiriyoruz. Genellikle değerlendirmeyi nükleer tıp anabilim dalında yapıyoruz. Hastaların tedavi öncesi değerlendirme ve tedavi sonrası takipleri bizim tarafımızdan yapılıyor. Şöyle yapıyoruz, öncesinde bir hastayı değerlendiriyoruz. Değerlendirmek derken öncelikle bir genel onkolojik konsept açısından hastayı mutlaka görmemiz lazım. Hastanın performans durumu bizim için çok önemli. Yani hasta mümkünse günlük işlerini kendi başına yapabilir veya yakınlarının çok az yardımıyla yapabilir düzeyde performansının korunmuş olduğu bir hasta olmalı.
Sonrasında hastanın yaşam beklentisi bizim için çok önemli. En az 3 aylık bir yaşam beklentisine sahip olmalı hasta. Sonrasında da bir takım değerlendirmelerimiz var. En önemli parametremiz aslında hastanın alttaki karaciğerinin rezervi. Çünkü biz bu tedaviyi verirken tümörü ışınlıyoruz ama bir miktar çevredeki sağlıklı karaciğer parankimini de ışınlıyoruz. Dolayısıyla hastanın altta yatan karaciğerinin sağlıklı olduğunu gösteren kan tetkiklerini mutlaka görmemiz gerekiyor. Bunları gördükten sonra hastanın hemen ardından karaciğerdeki tümör yaygınlığını değerlendirmek için bir tomografi, bilgisayarlı tomografi veya MR görüntüleme mutlaka yapıyoruz. Hem tümörlerin hacmini hem karaciğerin sağ ve sol lobunun hacimlerini hesaplıyoruz. Bunun ardından da hastalığın vücuttaki yayılımını değerlendirmek amacıyla hastalara bir PET görüntüleme yapıyoruz. Tüm bunları yaptıktan sonra eğer hasta bu aşamaların hepsini geçti ve tedaviye uygun ise bir sonraki aşamada yapacağımız aslında bir simülasyon anjiyografisi yapmak. Girişimsel radyolojideki meslektaşlarımızla birlikte böyle bir planlama yapıyoruz. Tümörü besleyen damar hangi karaciğerin hangi damarından çıkıyor? Yeterince kanlanıyor mu tümör? Acaba bu damardan çıkan başka organlara giden ya da sağlıklı karaciğer parankimine giden damar var mı? Bunları bir değerlendiriyoruz. Ardından da itrium 90'ı simüle edecek farklı bir radyofarmasötikle teknesyum 99 ile bir görüntüleme yapıyoruz. Bu görüntüleme bize şunu sağlıyor aslında. Ben sonrasında tedavide radyoembolizasyonda vereceğim partiküller tümörde ne kadar tutulacak? Ne kadarı karaciğer parankimine gidecek, ne kadarı diğer organlara gidecek? Bunların hepsini değerlendiriyoruz. Bu aşamaları da hasta geçerse ve uygunsa hemen bir hafta veya 2 hafta sonrasında hastanın durumuna göre, bazı hastalar şehir dışından geldiği için sonraki haftada gelmeyi tercih ediyorlar. Hastanın tedavi randevusunu planlıyoruz. Tedaviye geldiklerinde de yine aynı şekilde anjiyografi işlemi yapılıyor hastalara ve bu sefer bizim radyoembolizasyonda kullandığımız itrium 90 ile işaretli olan mikroküreleri uyguluyoruz. Sonrasında hastaya tekrar bir görüntüleme yapıyoruz taburcu etmeden önce hastayı. Yine verdiğimiz mikroküreler tümörde ne kadar tutulmuş, tümöre ne kadar doz ulaştırmışız bunun hesaplamasını yapıp hastanın sonrası için takip randevularını planlayıp hastayı gönderiyoruz. Bu süreçte hastayı bir gece hospitalize ediyoruz, bir gece yatıyor. Mutlaka o erken dönemde ilk 24 saat hastayı görmek istiyoruz. Önemli bir yan etki ortaya çıkarsa gözümüzün önünde olsun, gerekli müdahaleyi yapalım diye.
Peki hocam, tedavinin herhangi bir yan etkisi var mı?
Tedavinin yan etkileri var tabii ki her tedavide olduğu gibi. Aslında yan etkileri belirleyen en önemli parametre nükleer tıpçının ve girişimsel radyoloğun tecrübe düzeyi. Ne kadar tecrübeli eller tarafından planlanırsa yan etki olasılığı bu kadar az oluyor. Çünkü bizim en önemli yan etkilerimiz bu mikrokürelerin bizim tümöre göndermek istediğimiz mikrokürelerin tümör dışında farklı organlara veya sağlıklı karaciğere gitmesi sonucu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla eğer girişimsel radyoloğunuz çok tecrübeliyse, uygulamayı direkt tümöre spesifik bir şekilde yapıyor ise, işte mideye giden damara, safra kesesine giden damara bir kaçış olmuyorsa belirli bir yan etki görmüyoruz. Bu çok kritik bir parametre ve bizim için çok önemli. Çünkü biz Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak radyoembolizasyonu Türkiye'de ilk uygulayan kliniğiz. Dolayısıyla Sayın emekli olan radyolojideki Sadık Bilgiç Hocam ve bizim Nükleer Tıp Anabilim Dalı'nda şu an Anabilim Dalı Başkanımız Özlem Küçük Hocam'ın Türkiye'ye getirdikleri bir tedavi. İkisi çok tecrübeli oldular. Bizlere de sağ olsunlar el verdiler. Şu an girişimsel radyolojide sevgili Emre ile ve bizim nükleer tıpta da ben ve Özlem Hoca aktif olarak bu tedaviyi uyguluyoruz. Dolayısıyla en tecrübeli kliniği burası. En tecrübeli ellerde olduğumuz için yan etki oranlarımız çok düşük. İkinci bir avantajımız bu hastaların mutlaka multidisipliner olarak farklı branşlardan uzmanların katıldığı konseylerde detaylı olarak değerlendirilmesi çok önemli. Çünkü uygun hasta seçimi bizim yine yan etkilerimizi belirleyen en önemli parametrelerden bir tanesi. Biz her perşembe günü gastroenteroloji anabilim dalının önderliğinde genel cerrahi, gastroenteroloji, tıbbi onkoloji, radyoloji, radyasyon onkolojisi ve nükleer tıptan hocalarımızın katıldığı konseylerde bu hastalarımızı değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bizim gibi hastayı çok yönlü, çok disiplinli değerlendiren ve tecrübeli nükleer tıpçıların ve girişimsel radyologların olduğu kliniklerde yan etki oranları çok düşük. Ben kendi hasta grubumuz için %1-2'nin üzerine çıkmadığını özellikle söyleyebilirim. Ortaya çıkarsa hangi yan etkiler ortaya çıkabilir? Biraz önce söylediğim gibi bazen mideye giden damarların bir kısmı karaciğeri besleyen damarlardan çıkıyor ve biz tedavi uygularken eğer mikroküreler mideye kaçarsa midede gastrit, ülser gibi yan etkiler ortaya çıkabilir. Yine safra kesesine giden damara kaçabilir düşük bir olasılıkla da olsa. Bunun sonrasında hastada kolesistit dediğimiz safra kesesinin iltihabı durumu ortaya çıkabilir. Bunların ötesinde eğer çok büyük bir tümörü tedavi ediyorsak ya da birden fazla tümörü tedavi edebiliyorsak çok selektif her tümöre giden damarı tek tek kateterize etme şansımız olmuyor. O durumda karaciğerin daha büyük karaciğer parankimini, yani sağlıklı karaciğeri ışınlamak zorunda kalabiliyoruz. Bu durumda da hastanın geçici olarak karaciğer fonksiyonlarında bozulma, bazen kalıcı olarak da radyasyon ilişkili karaciğer yetmezliği dediğimiz çok nadir gördüğümüz ve hiç görmeyi de istemediğimiz durum ortaya çıkıp kalıcı bir karaciğer yetmezliğine de neden olabiliriz. En önemli yan etkilerimiz bunlar.
Hocam önemli konulardan biri de tedavi sonrası hasta takibi. Hasta takibini nasıl yapıyorsunuz? Tedaviye yanıt oranları nelerdir?
Aslında şöyle, hasta takibimiz çok standart. Hastalarda biz yanıt değerlendirmek için 3. ayı beklemek zorundayız. Çünkü radyasyon ilişkili tedavilerin etkileri biraz geç ortaya çıkarlar. Hemen akut dönemde bir hafta 10 günde bir etki beklemeyiz. Biz de radyoembolizasyon uyguladığımız hastalarda radyolojik olarak tomografi veya MR'la yanıtı 3. ayda değerlendiriyoruz. Sonrasında 3 ay aralıklarla hastaları takip etmeye devam ediyoruz. Beklentimiz ne? Bu hastalar genellikle ileri evre hastaları oldukları için bu hasta grubunda kür sağlama olasılığımız düşük. Amacımız en azından bir parsiyel yanıt olsun, tümör bir miktar küçülsün. Biyolojik olarak içerisindeki canlı tümör hücrelerinin büyük kısmını ortadan kaldıralım, hastalığın yayılmasını uzatalım, hastanın sağ kalımını ve yaşam kalitesini artıralım şeklinde oluyor.
Bunun dışında başta PET yaptığımızı söylemiştim. Eğer başta PET yaptığımızda, PET görüntülemede kullandığımız radyoaktif maddeyi tutan bir tümörümüz var ise biz daha erken dönemde 6. 8. haftada yine PET görüntüleme ile de tedavi yanıtını değerlendirebiliyoruz. Ancak radyoembolizasyon son 10 yılda çok büyük gelişme gösterdi. Bizim nükleer tıptaki kullandığımız dozimetrik yöntemler, doz hesaplama yöntemleri çok büyük bir evrim gösterdi. Biz şu anda hastanın tümörüne kaç grey doz göndermek istediğimizi, sonrasında da kaç grey gerçekten gönderebildiğimizi elimizdeki bir takım yazılımlarla net olarak hesaplayabiliyoruz. Bu bize şunu sağladı, biz tümörü çok daha yüksek dozlara çıkarken sağlıklı karaciğer parankimini koruyabiliyoruz. Bu da aslında tedavinin etkinliğini artırdı yıllar içerisinde. İlk başta bahsettiğim gibi daha çok böyle palyatif amaçlı, aslında yaşam kalitesini, yaşam süresini uzatmak amacıyla verdiğimiz bir tedaviyken günümüzde etkinliği çok ortaya konan bir tedavi yöntemi olduğu için ne oldu? Bize klinisyenler hastaları daha erken evrede göndermeye başladılar. Biz daha erken evrede radyoembolizasyon uyguladıkça etkinliğimiz daha da artmaya başladı. Şu an radyoembolizasyonu biz tek tümör olan hastalarda cerrahiye bir alternatif olarak bile, cerrahi hasta kabul etmiyorsa, bir takım farklı nedenlerle cerrahiye uygun değilse artık küratif amaçla, yani hastalığı tamamen ortadan yok etmek amacıyla da uygulayabilir hale geldik. Ki buna da radyasyon segmentektomi diyoruz, özel bir uygulaması radyoembolizasyonun. Örneğin bu hastalarda tamamen tümörü ortadan kaldıran bir tedavi olabiliyor, kür sağlayabiliyor, cerrahi gibi ve hastalar tümörsüz olarak uzun yıllar yaşayabiliyorlar. Ama asıl beklentimiz, dediğim gibi hasta grubumuzun büyük grubunu oluşturan grup metastatik ve yaygın hastalar olduğu için aslında bir palyasyon sağlamak ve yaşam kalitesini artırmak oluyor. Yanıt oranlarımız yüksek. Neye göre değişiyor yanıt oranlarımız? Hastanın primer tümörüne göre değişiyor. Örneğin sadece hepatoselüler karsinom olan hastalara, karaciğerin primer tümörlerini düşünürsek yanıt oranlarımız çok daha iyi. Çünkü bu tümörler çok kanlanan, verdiğimiz radyoaktif maddeyi çok fazla tutan tümörler. Dolayısıyla biz de bu tümörlerde çok daha yüksek tümör dozlarına çıkabiliyoruz ve yanıt oranlarımız oldukça iyi. Ama örneğin ikinci bir sık, sık hasta grubumuz kolorektal kanser karaciğer metastazları. Bu tümörler nispeten daha düşük kanlanan tümörler. Dolayısıyla çok yüksek dozlara çıkamıyoruz. Bu hasta grubunda daha çok palyatif kaldığımızı, yanıt oranlarımızın biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ki zaten bu kolorektal kanser grubunda da benim önderliğimde geçtiğimiz yıllarda bizim en önemli dergilerimizde çok merkezli Türkiye datasını yayınladık. Yanıt oranlarımızın aslında Türkiye özelinde oldukça iyi olduğunu, hasta grubumuzun oldukça yüksek olduğunu ve özellikle deneyimli ellerde dozimetrik yazılımlar kullanarak yapılan yöntemlerde yanıt oranlarımızın daha da arttığını da göstermiş olduk.
Hocam verdiğiniz değerli bilgiler ve Ankara Tıp Televizyonu'na konuk olup izleyenlerimizi bilgilendirdiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı bir yaşam için doğru bilgilere ulaşmak çok önemli.
Radyoembolizasyon hakkında bilinmesi gereken doğru bilgileri doğru ağızdan fakültemiz Nükleer Tıp Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Çiğdem Soydal'dan öğrendik. 75. yıl müzemizden yapmış olduğumuz yayının böylece sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.